on ikinci sayfanın çözümleriyle birlikteyiz arkadaşlar. Hadi başlayalım. M ve N pozitif tam sayı olmak üzere alabilecekleri değerleri bulurken toplamlarını da kontrol edelim. Peki burada çarpımları verilen iki tane pozitif tam sayı var. Acaba toplamlarını da kontrol etsek nasıl bir şey çıkar karşımıza? Sol tarafta verdiğim bilgiyi şöyle aşağıdan yukarıya doğru okuyalım. İki pozitif tam sayının çarpımı verildiğinde toplamlarının alabileceği değerleri nasıl buluruz? Bu soruyu sorduk. Bakalım cevabını nasıl alacağız? Arkadaşlar burada çarpımları yirmi iki olduğuna göre yirmi ikinin içerisinde iki çarpanı var, on bir çarpanı var, işte bir çarpanı var, yirmi iki çarpanı var, değil mi? Burada e, eksiler de olabilirdi ama biz pozitif tam sayı dediğimiz için M ve N'ye eksi sayıları almıyoruz. Peki şöyle yapalım. M bir olsa M yirmi iki olur. Peki toplamları kaçtır? M artı N yirmi üç. Peki M iki olsa N on bir olur. Toplamları kaçtır? iki artı on birden on üç. Tam tersi M on bir olsa N yirmi iki, N iki olsa burada arkadaşlar toplamları yine on üç. Değişen bir şey yok ama şu değişti. M ve N'nin değerleri değişti. yirmi ikiye bir desek yine yirmi üç. Yani burada dikkatimi şu çekti. Ne çekti hocam? Burada bir ile yirmi iki biraz uzaktı değil mi? Sayılar birbirine uzaktı. Toplamları yirmi üç. iki ile on bir biraz daha yaklaştı. Değil mi? Yaklaştı ve baktım toplamları ne oldu? Küçüldü. Çünkü sayılar yaklaştıkça değil mi? Toplamları küçüldü burada. Pozitif tam sayı oldukları için bir ile yirmi ikinin toplamı tabii ki iki ile on birin toplamından daha büyüktür. O yüzden arkadaşlar burada elde edebileceğiz, elde edebileceğimiz maksimum toplam yirmi üçtür. Minimum toplam da on üçtür. Pozitif demesi, tekrar altını çiziyorum, önemli tabii. Yani bunu bir ezber gibi değil, bir araştırma gibi yaptık farkındaysanız ve şuradan sonra zaten toplamlar değişmedi. Ama bize burada kaç farklı M N ikilisi vardır deseydi bir yirmi iki, iki on bir, on bir iki ve yirmi iki bir şeklinde dört tane ikili vardır demiştik. Ee, diyelim. Bu bir önceki derslerde bu ikili muhabbetini saymayı öğretmiştim. Şimdi geçelim bakalım, aşağı doğru gidelim. Birinci alıştırımız. Alıştır, hoş geldin. Arkadaşlar M ve N pozitif tam sayılar olmak üzere M ile N'nin çarpımı elli bir olduğuna göre M artı N'nin alabileceği değerleri bulup en büyük ve en küçüğünü belirleyelim.
elli bir sayısı sanki böyle bir kere elli bir dışında yazılamayacakmış gibi dursa da bu bölmeyi anlatırken size yazdığım sayılardan biriydi. bir ile elli birin dışında üç ile on yedinin çarpımı da nedir? elli birdir. Peki şimdi arkadaşlar bu elli birin tabii üç kere on yedi olduğunu tekrar tekrar göstermemin sebebi yani biz de burada aşina olalım diye. Peki burada on yediye üç de olabilir. elli bire bir de ama toplamı değiştirir mi? Değiştirmez. O yüzden şunları almamıza şu an için gerek yok. bir ile elli birin toplamı ne yapar? elli iki yapar. E, üç ile on yedinin toplamı ne yapar? yirmi yapar. Dolayısıyla arkadaşlar alabileceği en büyük değer bu toplamın M artı N'nin en büyük elli ikidir. En küçük değer de yirmidir. Öyleyse ne oluyor yani? Bizim araştırmamızın sonucunda gördüğümüz şey şu. Alabileceği iki değer var. Biri elli iki, diğeri yirmi. En büyüğü elli iki. Sırada ikinci alıştır var. M ve N tam sayı dedik. White, white, white. Tam sayı mı? Tam sayılar eksi de olur değil mi? Kümeyi yazalım şöyle. Eksi sonsuzdan gelsin. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, nokta nokta. Peki M çarpı N doksan bir. E, o zaman üç kere, hocam dur üçe bölünmüyor. Hmm. Öyleyse bir geri alalım. doksan biri biraz düşünelim. Yine M artı N toplamın alacağı değerleri ve en büyüğünü en küçüğünü belirleyeceğiz. doksan bir sen kimle kimin çarpımısın diye soruyoruz doksan bire. O da bir ile doksan bir zaten birer şeyin çarpanı. E kendisiyle biri çarparsak doksan bir. Peki yedi. Hocam iki. iki olmaz. iki çarpanı değil. Sonra üç olmuyor. üçe tam bölünmüyor. dört zaten olmuyor. beş olmaz. altı. altı. Bak tek tek deniyorum, görüyor musun? altı da bölmez. yedi. yedi kere on üç. doksan biri de bölme işlemini ve çarpma işlemini anlatırken bahsettiğim sayılardandı. Peki yedi kere on üç. Hocam ama sen şimdi şu sararttığın yeri kullanmadın. Az önceki soruda pozitif tam sayı diyordu. Ama burada tam sayı diyor. Öyleyse arkadaşlarım şöyle yapacaksınız. Eksi bir ile eksi doksan bir, eksi yedi ile eksi on üç de olur. Bunların hani diğer yer değiştirmiş hallerini yazmama gerek yok. Toplamı etkilemiyor. bir artı doksan bir, doksan iki, yedi artı on üç, yirmi, eksi bir, eksi doksan bir, toplanırsa eksi doksan iki, eksi yedi, eksi on üç, eksi yirmi. Dolayısıyla en büyük değer buradaki doksan ikidir. En küçük değerimiz de eksi doksan ikidir arkadaşlar.
Üçüncü alıştırımızda M ve N'yi yine tam sayı dedik. M çarpı N yüz kırk dört, M hangisi olamaz? Arkadaşlar tam sayı olacak ya M. Ya bu tam sayı olması lazım. O zaman bir tam sayıyla, yani ikisi de tam sayı, bir başka tam sayı çarptığımda yine bir tam sayı elde etmişim. O da yüz kırk dört. Acaba hani mesela altı ile bir şeyi çarpsam, yani M hangisi olamaz diyoruz ya, direkt şıklara yöneleceğiz. altı ile hangisini çarpsam burada yüz kırk dördü elde edemem. Mesela var mı? E, elde ederim. Böyle bir ifade, böyle bir sayı var mı? dört ile hangisini çarpsam, hangi sayıyı çarpsam yüz kırk dört olur. İşte on bir ile hangi sayıyı çarpsam yüz kırk dört olur. dokuz ile hangi sayıyı çarpsam yüz kırk dört olur. on iki ile hangi sayıyı çarpsam yüz kırk dört olur diye düşünmek gerekiyor. Eğer şıklardan gidilirse tek tek böyle bakacaksın. yüz kırk dört on bire tam bölünmez. O zaman on bir çarpanı olamaz. E, öyleyse M on bir olamaz diyeceğiz. Bu birinci yol. İkinci yolda da asal listesi diye bir şey uyduracağız. Şimdi bakın, asal sayılar diye sayılar var. Bu asal sayılar arkadaşlar sadece, bunu ileride bahsedeceğim ama buradan biraz kapı aralıyorum ki işimize yarasın. Burada asal listesi şu arkadaşlar. yüz kırk dört sayısının asal sayılarımız kendisine ve bire bölünebilen birden büyük sayılardır. iki, üç, beş, yedi, on bir gibi sayılardır. ikiye bölünebildiği için yetmiş iki, ikiye bölünebiliyor otuz altı, ikiye bölünebiliyor on sekiz, ikiye bölünebiliyor dokuz. Daha da ikiye bölünmüyor. ikiye bölünmediğinde bunu bırakıyoruz. Diğer asal sayı varsa, bölünüyorsa ona geçiyoruz. üçü üçe böldük, üç, üçü üçe böldük. Tekrar bir oldu. Yani yüz kırk dördün içinde tam dört tane iki çarpanı ve iki tane üç çarpanı varmış. Bunu böyle yazdığında olay bitti. İlk yolum daha basit olabilir. Şıklardan gittin. yüz kırk dört altının tam katıdır. yüz kırk dört dördün tam katıdır. dokuzun tam katıdır. on ikinin tam katıdır. on birin değildir dedin, buldun. Ama böyle de bir yol var. Yani yüz kırk dördün içinde dört çarpanı var mı? Var. iki kere iki. iki kere üç altı çarpanı da var. üç kere üç dokuz çarpanı da var. iki kere iki dört, dört kere üç on iki çarpanı da var ama on bir çarpanı yok arkadaşlar. Buradan da yorum yapabilirdiniz. Bir sonraki sayfada görüşmek üzere. Hoşça kalın.